Merhaba genç arkadaşlarım, ben eğitim koçu Fatih Olfaz. Türkiye'nin yazılı ekranı Yazılı Koçum YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte fen bilimleri yazılısına nasıl çalışılır bunu konuşacağız. Fen bilimleri dersi arkadaşlar ezberden çok konunun mantığını kavramayı, görselleri, şemaları okumayı, deneylere hakim olmayı gerektiren bir branştır. Dolayısıyla her derste olduğu gibi konulara hakim olmamız gerekiyor. Ancak defterden çalışırken özellikle öğretmenimizin çizdirdiği şemaları, görselleri incelememiz, sınıfta yaptığımız deneylerin mantığını anlayıp sonuçlarını analiz etmemiz gerekir. Fen bilimleri dersiyle ilgili minik özetler çıkartabilir. Bu minik özetlerdeki notları evde aile bireylerine anlatabilirsiniz. Çok güzel bir yazılı çalışması olur, emin olun. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı fen bilimleri yazılısında sorumlu olduğunuz konulara iyi çalıştığınıza kanaat getirdikten sonra yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu fen örnek sorularını çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Yazılı Koçum YouTube kanalı başta olmak üzere YouTube'da birçok fenomen hocamız fen bilimleri dersine ait harika yazılı örnekleri paylaşmakta. Bu yazılı videolarını izleyebilir, PDF'lerini çıkarıp videoyu durdurup kendiniz yazılı sorularını çözmeye gayret gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca internetten fen bilimleri dersine ait yazılı PDF'leri de indirmeniz, soru çeşitliliği açısından farklı farklı yazılı örnekleri görmeniz açısından size fayda sağlayacaktır. Tabii en önemli nokta bu yazılı çalışmalarınızda yapamadığınız fen bilimleri sorularının tamamının çözümlerini öğrenmeniz gerekiyor. Bunu sakın ihmal etmeyin. Eğer bu dediklerimi eksiksiz yaparsanız emin olun fen bilimleri yazılısına layıkıyla çalışmış olacaksınız. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Sakın fen bilimleri yazılı çalışmalarınızı son güne ertelemeyin. Bir plan dahilinde birkaç güne yayın, son güne bırakırsanız fen dersi ciddi bir derstir, başarılı olamazsınız. Evet genç arkadaşım, fen bilimleri yazılısından ben 100 alacağım öğretmenim diyenler işte sınava böyle hazırlanmalı. Fen bilimleri yazılı sonuçları açıklandığında bu videonun yorumlar kısmında aldığınız notları okumak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize fen bilimleri yazılınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.